Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkami nefisetin teteallaku bil kıraati fi salati. Bu fasıl çok nefis kıymetli ahkamlardan bahseder. O ahkamlar da teteallaku bil kıraati fi salati. Namazdaki kıraatle ilgilidirler, taallukludirler, murtebittirler. Ubaliğu fi ihtisariha. O ahkamların ihtisarında ben mübalağa yapıyorum. Son derece kısa kesiyorum. Niye? Fe inneha meşhuretun fi kutubil fıkh. Çünkü onlar fıkıh kitaplarında meşhurdurlar. Burada icmalen zikrediyorum. Minha, o ahkamlardandır. Onların bazısıdır. Ennehu şenhal tecibul kıraatu fi salatil mefrudeti bi icmal ulemai. Tecibul kıraatu, kıraat nedir? Vaciptir fi salatil mefrudeti, farz namazlarda bi icmal ulema. Bütün alimlerin icmaince farz namazlarda kıraat nedir? Vaciptir. Hanfilere göre, Şafilere göre, Malikilere göre, Hanbelilere göre ve diğer şu an meşru olmayan mezheplere göre de ne ne vacip? Namazda kıraat vacip. Vücubunda ittifak etmişler. Sümme kâle Malikun ve Şafii ve Ahmed rahimehumullahu teala ve cemahirul ulema. İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed ve ulemaların cumhuru demişler ki teteayyenu kıraatul Fatihati fi kulli rekatin. Her rekatte Fatiha'nın okuması nedir? Vaciptir. Fatiha okumazsan yerine başka bir sure okursan olmaz. Ve kâle Ebu Hanife radıyallahu anhu ve cemaatun, onun mukallidi, onun talebelerinden bir takım, bir cemaat alimler demişler la teteayyenul Fatihatu ebeden. Asla Fatiha muayyen olmaz. Ve la tecibul kıraatu fi rekatenil uhreyni. Demiş Fatiha muayyen olmaz. Fatiha'yı da okuyabilir, başka bir sureyi de okuyabilir. O birden birinci, ikincide kıraat vacip. Fatiha değil, kıraat nedir? Vacip. Üç, dördüncü rekatlerde kıraat nedir? Vacip değil. Namaz kılan kişi Hanefi mezhebine göre üç, dördüncü rekatlerinde böyle dursa bir şey okumazsa da olur. Bir, ikide kıraat vacip. Fatiha da olur, Fatiha'nın gayrisi de olur. Ama üç, dörtte ne vacip değil? Kıraat vacip değil.
Ve savab el evvel. Ama savab görüş nedir? Evveldir. Malik, Şafii, Ahmed radıyallahu anhum ve rahimehumullahu rahmeten vasiaten en sahih savab görüş onların savundukları nedir? Görüştür. O görüş nedir? Fatiha muayyendir. Bir de her rekatte, birinci, ikinci rekatlerinde değil, her rekatte muayyendir. Delil ne? Fakat tezaheret aleyhil edilletu mines sünneti. Sünnetten bir takım deliller bunun üzerine birbirlerine takviye etmişler. Bak tezaheret aleyhim. Evvel üzerine birbirine birbirlerini takviye etmişler. Ne? El edilletu mines sünnet. Yani çok hadisler birinciye ne ediyorlar? Delalet ediyorlar. Tezahuret bildiniz değil mi? Yani birbirlerini takviye ederler, güçlendirirler. Ve yekfi min zalike, buna delalet eden, bunun üzerine birbirini takviye eden delillerden kafidir. Ne kafidir? Kavlu sallallahu aleyhi ve sellem fil hadisi sahih. La tuczi'u salatun la yuqra'u fiha bi ummil Kur'an. La tuczi'u salatun la yuqra'u fiha bi ummil Kur'an. Bak, Ummul Kur'an'ın okunmadığı, Fatiha'nın okunmadığı namaz kafi gelmez. Bu yeterlidir. Oldu mu? Fatiha ile ilgili mevzu tamam. Ve ecma'u ala istihbabi kıraati sureti ba'del Fatihati fi rekateyyi subhi. Alimler icma etmişler. Demişler bir surenin okuması mustahabdır. Nerede? Fatiha'dan sonra. Hangi namazda? Hangi rekatlerde? Fi rekateyi subh. Sabah namazının, bak sabah namazının iki rekatında, zaten iki rekattır ya. Fatiha'dan sonra sure, demmu sure okumak nedir? Mustahaptır. Başka nerede mustahap? Vel uleyeni min baki salavati. Diğer namazlarda, akşam, yatsı, ikindi, öğle namazlarında da ilk iki rekatte Fatiha'dan sonra zemmu sure nedir? Mustahaptır. Bu icmaidir. İhtilaflı olan وَاخْتَلَفُوا فِي اسْتِحْبَابِهَا فِي السَّالِسَةِ وَالرَّابِعَةِ. Salisler rabiate ne etmişler? İhtilaf etmişler. Üçüncü, dördüncü rekatte Fatiha'dan sonra demmu sure mustahab mı değil mi? Burada ne var? İhtilaf var. Ve li Şafii rahimehullahu teala fiha. Bu meselede kavlani. Yani üç, dördüncü rekatlerde Fatiha'dan sonra sure mustahab mı değil mi? İki kavli var. El cedid, cedid kavluna göre İmam-ı Şafii'nin Mısır'da söylediği görüş budur. Enneha Kıraatü sure tustahabbu. Salis rabide de nedir? Mustahabdır. Üçüncü, dördüncü rekatlerinde Fatiha'dan sonra sure okumak nedir? Mustahabdır. İmam-ı Şafii'nin görüşü o.
La tustahabbu yaz.
Yok. Vel kadim enneha la tustahabbu. Kadime göre ne değildir? Mustahab değildir. Eğer benimki doğruysa ki vel kadim enneha la tustahabbu, orada da la var.
Mesela birinci la tustahabbu cedid, ikinci kadim tustahabbu.
Sizinki daha doğru olabilir. Benimkine göre, benimki doğru ise cedide göre üç dörtte zemmu sure mustahab değil, kadime göre yok. Mustahabdır. Kadime göre ne değil? Mustahab değil. Eğer benimki doğru ise burada kadim cedidden daha kuvvetlidir. He. Yok sizinki ise el cedid enneha la tustahabbu. Vel kadim enneha tustahabbu. O zaman cedid nedir? Kuvvetlidir. Oldu. Nüshalar farklı ama büyük ihtimalle sizinki daha nedir? Sizinki daha doğrudur. Ben birincide lam yazdım, la, ikincideki la'yı sildim. Kâle eshabuna ve izâ kulna tustahabbu. Şafiler demişler, mustahab olduğunu dersek, kabul edersek, yani ne? Benim nüshaya göre, cedide göre gidersek veyahut da sizin nüshaya göre, kadime göre hareket edersek, mustahab dersek, فَلَا خِلَافَ اَنَّهُ يُسْتَحَبُّ اَنْ تَكُونَ اَقَلَّ مِنَ الْقِرَاءَةِ فِي الْاُولَيَّيْنِ. Üç dörtte okunan zemmu sure, bir ikide okunan zemmu surelerden ne olmalı? Mustahab o ki kısa olmalı. Anlıyorsun değil mi? Nasıl ikinci rekatın birinci ikinden kısa olmalı? Üç dörtün ki bir ikinden kısa ol olması uygun. Oldu mu? Kalu ve tekunul kıraatu fis-saliseti ve rabiati sevaen. Peki Rabi ile hani bir ikiden daha uzun olması mustahab ya. Üç dörtte olduğunu kabul edersek, üçüncü dörtten daha uzun olması gerekli midir? Yok diyor. Fark etmez. Ve tekunul kıraatu fis-saliseti ve rabiati sevaen. Kıraat ne oluyor? Eşit olur. Ve hel yutavvilul ula ala saniyeti. Birinci rekata okunan sure ikinciden daha uzun ol, olmalı mı olmamalı? Ve hel yutavvilul ula ala saniyeti. Birinci rekatı ikinci üzerine uzatır mı uzatmaz mı? Yani birinci rekatın suresi ikinci rekatınkinden daha uzun olması mustahab mı değil mi? Fihi veçen burada ne var? Es-sahuhuma inde cumhuri eshabina.
Bizim arkadaşların, Şafii alimlerin cumhurunun yanındaki esas görüş ennehu kişi la yutavvilu ne etmez? Uzatmaz. Neyi neye uzatmaz? Birinciyi ikinciye uzatmaz. Ve sani ikinci görüşe göre ve huve sahihu indel muhakkikin, muhakkiklerin yanında sahih olan da budur. Ennehu yutavvilu ne eder? Uzatır. Ve huvel muhtaru. Muhtar da budur. Muhtar görüş o ki birinci rekat ikinciden uzun olmalı. Mustahabdır. Ama üç dörtten uzun olması mustahab değil, eşittir. Bu da üç dörtte zemmusure var görüşe göre. Üç dörtte zemmusure yok diyenlere göre zaten uzatma söz konusu değil. on ikide Fatiha, on ikide Fatiha. Peki delil nedir? Sahih, muhakkakların yanında sahih birinci rekat ikinciden daha uzatmalı. Diyor lil hadisi sahih enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yutavvilu fil ula ma la yutavvilu fis saniyeti. Birincide yapmış olduğu uzatmayı ikincide yapmazdı. Bak, yutavvilu fil ula ma o miktar ki la yutavvilu fis saniyeti. Saniyede uzatmadığı miktarı ne diyordu? Birincide uzatıyordu. Peki faydası ne? Yani birinci Fatiha'nın şey, rekatın ikinciden uzun olması, Zem-i Sure'nin daha uzun olmasının faydası ne? Ve faydetuhu en yudrikel müteahhiru er-rek'atel ula. Faydası en yudrikel müteahhiru. Sonra gelen kişi rekat-ı olay ne etsin? Ulaşsın. İkinci rekata gelince kişi nasıl olsa birinci rekatın faz, birinci rekatın faziletini kaçırmış. İkinciye ulaşmasa da tahiyyata ne eder? Yine ulaşır, namaza ulaşmış oluyor. Ama birini uzatmasıyla kişi birinci rekata ulaşmış oluyor. Rekat-ı evvelin, evvelinin faziletine ulaşmış oluyor. Namazı eksik kalmamış oluyor. İkinci rekata kalınca zaten namazı eksiktir. Öyle değil mi? Kıyamında yetişmese e, tahiyyatında ne olur? Yetişir. Nedir? Sonra bir rekat kılacağına bu sefer iki kılıyor. Ama birincide yetişmiş olsaydı eksik bir şey kalmıyordu. Kâle Şafii rahimehullahu teala ve izâ edrekel mesbuku ma'al imam errekateynil uhreyeyni minezzur. Diyelim öğlen namazının son iki rekatına mesbuku yetişti. Biri geldi, imama uydu.
İmam da üçüncü rekattedir. Bak bire ulaşmamış bu mesbuhu, ikiye ulaşmamış. Ev gayriha yahut da öyle değil de ikindi olsun. Yatsı olsun. Öyle değil mi? Sümme kâme ilel ityan bima bakiye. Hani imam selam verdikten sonra kâme memumi kalktı ilel ityan bima bakiye. Mabakiyeyi yerine getirmeye kıyam etti. Yani kalktı ki kalanı ne etsin? Kılsın. Ustuhibbe lehu, ona mustahabdır. En yakra'es surete. Sureyi ne etsin? Okusun. Niye? Üç dörtte sure yoktu. Üç dörtte yoktu. Bu üç dörtte bir ikide okumamış. Ne olmamış? O yetiştiği namaz imamın kaçıncı rekatidir? Üç dörtü. Ona da üç dört yerine geçer. Bir iki de ne eder? Okur. Bildiniz değil mi? Bir ikide okumadığı için üç dörtte ne eder? Okur. Kâlel cemâhiru min ashabina haza alel kavlini. Bu iki kavuldur. Yani e, tek kavul değil. Yani İmam-ı Şafii'nin burada iki kavlu var. Bir kavluna göre bir ikide bir ikiye ulaşmamışsa, okumamışsa üç dörtte okur. Bir kavle göre ne etmez? Bir ikide yetişmese dahi üç dörtte ne etmez? Okumaz. Çünkü mustahab olan bir ikidir. Onu kaçırdı. Okuyamadıysa artık onun yerine üç dörtte okumasına gerek yok. Burada iki görüş var. Ve kâle ba'duhum haza ala kavlihi. Hani bu diyoruz ya ikinci iki üçte okur mu okumaz mı? İhtilaf var diyoruz ya. Bir kavle göre okur, bir kavle göre okumaz. Bazıları demişler haza ala kavlihi, İmam-ı Şafii'nin kavli ki yakra'u surete fil uhreyeyni. Hani son iki rekatte ne okur? Zemmu sure okur. Yani bir, iki, üç, dört. Her dört rekatte ne mustahabdır? Kıraat mustahabdır. Ha, üç dörtte de kıraat mustahabdır diyenlere göre mesbuku üç dörtte okusun mu okumasın mı o ihtilaf var. Anlıyorsun değil mi? Ama alel ahiri diğer görüşe göre diğer görüşe göre üç dörtte kıraat yoktur. Fela, o zaman üç dörtte zaten okumaz. Herkesin göre ne etmez? Okumaz. Ama öyle midir? Ve savab el evvelu. Yok, bu bitti. Ba'da göre bu ihtilaf diyor, hani üç dörtte sure okunur, bu ihtilaf ona göre. Ama diğer görüşe göre hani üç dörtte kıraat yok diyenlere göre üç dörtte ne etmez zaten? Okumaz. Ama aslında öyle değil. Ba'd öyle diyor da normal ihtilaf bir ikide okunur, üç dörtte okunmaz diyenlere göre de bir ikiye yetişmese üç dörtte kimisi diyor okur, kimisi diyor okunmaz. Öyle değil mi? Yani üç dörtte okunmaz diyenlere göre bu ihtilaf var.
Peki kimisi diyor okunur, kimisi diyor okunmaz. Ba'da dedi bu ihtilaf üç dörte okunur mustahaptır diyenlere göre de diğerlere göre bu ihtilaf yok. Tefsilatı bu şekil öğrendik. Hangi görüş iyi? Mesbuki kişi bir ikiye, birinci ikinci harekete ulaşmayan, yetişmeyen biri üç dörte okuması mı iyi, okumaması mı iyi? İmam Nevevi diyor ve savab el evvel. Savab o ki mustahaptır okusun. Niye? E, bir ikide okumamış, üç dörtte de okumasa la la tehluve salatu min suretin. Ta ki namazı sureden hali olmasın. Çünkü o imamla beraber namaz kılarken imam okumamış. İmam okusaydı onun için de geçerli olurdu. E, imam selam verdikten sonra kalan iki rekatı kılarken de okumazsa namazı sureden ne olmuş oluyor? Hali olmuş oluyor. Anlıyorsunuz değil mi? Hı. Namazı sureden hali olmaması için mesbuki bir ikide mesbuk olan kişi üç dörtte neysin okusun. Haza hukmul imami vel munferidi. Hani iki, üç dörtte var mı yok mu? Bu imam kişi için, tek başına namaz kılan kişi için. Bu söylediğimiz açıklama bunun içindir. Fe emmel me'mumu. Me'mumi zem-u sure okusun mu okumasın? Yani şimdiye kadar e, sure bir ikide mi okunur, üç dörtte de mustahabdır, değildir. Bu imam ve munferid namaz kılan kişi içindir. Fe emmel me'mumu fe in kanati salatu sırriyeten, eğer me'mumun namazı sırrı ise, yani namaz nedir? Sırrı. Diyelim öğlen namazı biri imamın arkasında namaz kılıyor. Vecebe aleyhil fatihatu. Me'mumiye sade ne vacip? Fatiha. Başka vacip yok. Ama vestuhibbe lehu suretu. Sure onun için nedir? Çünkü imamınkini işitmiyor ki diyelim imamınkini dinlesin. Fatiha okusun, suresini de ne etsin? Okusun. Ve in kânet cehriyeten, eğer namaz cehriyse, akşam yatsı sabah namazlar gibi. Fe in kâne yesme kıraatel imami, eğer imamın kıraatini işitiyorsa, kurihe lehu kıraatus sureti. Surenin kıraati ona nedir? Mekruhtur. Cehri değil. Okuması mekruh. Fatiha'sını okusun, imamı dinlesin. İmamı dinlemeyip de kendisi sure okursa namazı batal olur mu? Olmaz. Ama sünnet bu mudur? Yok. Bu mekruhtur. Sünnet o ki imamı dinlesin, okumasın. Ve fi vücubil fatihati kavlani. Me'mumi için Fatiha vacip mi değil mi? Burada iki kavul var. İmam-ı Şafii'nin iki kavlu, iki görüşü var. Es-sahhuma tecibu, vaciptir. Ve sani la tecibu, vacip değil Hanfiler gibi.
Bildiniz değil mi?
Bütün rekatlar için mi geçerli?
Yok yok. Bu tabi tabi Fatiha bütün rekatlar için. Fatiha bütün rekatlar için. Eğer namaz ister cehri olsun ister sırrı olsun. Bütün rekatlar, rekatlerde Fatiha nedir? İmama vacip olduğu gibi me'mumiye de nedir? Vaciptir. Ve in kana la yesma'ul kıraate. Me'mumi imamın namazı cehridir. Ama me'mumi, me'mumi uzaktır. İmamın sesini alamıyor, işitmiyor. Fessahih vücubul Fatiha'di. Ve istihbabu sureti. Fatiha vacip yine. Sure de nedir? Mustahaptır. Ve kile la tecibul Fatiha'du. Kile demiş me'mumi için Fatiha ne değildir? Vacip değil.
Peki وقيل تجب لا تستحب. Sure.
Nasıl? Ve kile
Tecibu La tustahabbu sureti. Fatiha vacip sure. Mustahap.
ve kile la tecibul Fatihatu.
Fatiha vacip.
He, yok. Ve kile la tecibul Fatihatu. Çünkü orada eksik var. Kile demiş Fatiha ne değil?
Vacip.
Vacip değil.
Tabi bu cehir için geçerli değil mi mesela?
Tabi me'mumi cehri namazlarda cehri namazlarda me'mumi için ne değil?
Fatiha.
Yok. Bu cehri sırrı fark etmiyor. Bir kıleye göre Fatiha ne değildir?
Vacip değil.
Me'mumi için Fatiha vacip değil. Ve kile tecibu Fatiha vaciptir me'mum için. Ve la tustahabbu suretu. Suret ne değil? Mustahab değil. Nerelerde mustahab değil? Hani diyelim gizli namazlarda veya cehridir me'mumi işitmiyor. Oralarda biz hani mustahab demiştik ya. Mustahab değil. Anladınız ne diyor? Yani vakile la tecibul fatihatu. Me'mum için Fatiha ne değil?
Vacip değil.
Namaz ister cehri ister sırrı. Vakile tecibu Fatiha vacip ama sure ne değil?
La tecib.
Nerede mustahaptır? Sırrı olduğu zaman. İmam uzak olup me'mumi onu işitmediği zaman hani bir sure mustahap diyorduk ya. Kile diyor mustahap değil. Ve tecibu kıraatul fatihati fi tekbiretil ula min salatil cinazeti cenazeti. Cenaze namazın dört rekatı var ya. Birinci tekbirde Fatiha nedir? Vacip. Hani Hanfilerde ve celle senauke ile birlikte ne okunuyor? Subhaneke okunuyor ya. Şafilerde onun yerine ne vacip?
Fatiha.
Fatiha vacip. Peki ama kıraatul Fatihati fi salatin nafileti. Nafile namazlarda Fatiha'nın okunması nedir? Mustahab mıdır? Vacip midir? Fela budde minha. Gereklidir. وَاخْتَلَفَ أَصْحَابُنَا فِي تَسْمِيَتِهَا فِيهَا.
Öyle değil mi? Bak şimdi salatun nafilede ne gereklidir?
Fatiha.
Fatiha gereklidir, vaciptir. Anlıyorsun değil mi? Peki Fatiha lazımdır. İsmi nedir? وَاخْتَلَفَ أَصْحَابُنَا فِي تَسْمِيَتِهَا فِيهَا. Salat-ı nafilede Fatiha'nın tesmiyesinde ne etmişler? İhtilaf etmişler. فَقَالَ الْقَفَّالُ تُسَمَّا vacibeten. Gaffal demiş, salat-ı nafileden lazimi olan Fatiha'nın ismi vaciptir. Fatiha vaciptir. Ve kâle sahibuhul Kadi Hüseyin. Gaffal'ın arkadaşı sahibul Kadi Hüseyin demiş, tüsemma şartı. E zaten vacip olan da lazımdır. Şart olsa lazımdır. Ve kâle gayruma tüsemma rüknen. Rükün de olsa nedir? Lazım. Ve huvel eser. Eser o ki nedir? Rükündür. Öyle değil mi? Ha. Labudde minha itibariyle ister vacip, ister şart, ister rükün. Değişen bir şey yok.
İsimde de değişiklik varsa.
Öyle değil mi? İsimde ihtilaf var ama hükümde labudde minhadır. Onda ihtilaf yok. Vel acizu anil fatihati fi haza kulhi. Bu bizim söylediğimizde vacip olan yerlerde, mustahap olan yerlerde, nafilede, farzda, cenazede Fatiha okumayan kişi yeti bir bedeliha. Onun bedelini getirir, bedelini okur. Nasıl bedelini okur? Feyakra'u bi kadriha min gayriha. Fatiha'nın miktarını Fatiha'nın gayrisinden okur minel Kur'an'ı. Kur'an'ın başka yerlerinden yedi ayet ne eder? Okur. Feinlem yuhsin, başka yedi ayeti de beceremiyor. Eta bi kadriha minel ezkari. Eta bi kadriha minel ezkari. Fatiha'nın miktarını zikirleri getiriyor. Ke tesbihi ve tehlili ve nahvihima. Öyle değil mi? Fenlem yuhsin şeyen, tesbih de bilmiyor, tehlili de bilmiyor. Vakafe bi kadril fatihati. Fatiha okunacak miktar kadar ayakta ne ediyor? Bekliyor. Süme yerke'u, sonra ne eder? Rükûa gider. Faslun la ba'se bil cem'i beyne suverin fi rekatin vahidetin. Bir rekatte birkaç sureyi cem etmek, okumak bir beis yok. Fakat sebete fi sahihayn min hadisi Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu kal. Laqad araftu nezaire leti kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakrinu beynehunne. Bak. Laqad araftu, ben Biliyorum. En nezairelleti, o nezair birbirine benzer ayetler ki hani uzunluk, kısalık itibariyle birbirine benzer ayetleri biliyorum. Elleti o nezairler ki kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakrinu beynehunne. Yani Allah'ın Resulü bir araya getirdiği, öyle değil mi? Bir sure rekatta okuduğu sureleri biliyorum. Fezzekere işrine surete minel mufassal. Mufassaldan yirmi ayeti ne etti? Zikretti. Hani mufassal meşru ki kaftan Kur'an'ın sonuna kadar olanlara ne denilir? Mufassal. Niye? Kısa sureler oldukları için sık sık aralarına besmele ne oluyor? Fasıl oluyor. yirmi tane zikretti. Kulle sureten fi rekateni. Bu yirmi tane bu ile bu bir rekat okumuş. Bu ile bu bir rekate öyle yirmi ayet zikretti. yirmi ayet diyorum. yirmi sure zikretti. Her bu surelerden her iki tanesi bir rekata ne etmiş? Allah Resulü okumuş diyor. وَقَدْ قَدَّمْنَا عَنْ cemaati mine selefi kıraate hatmetin fi rekatin. Seleften, selefin bir cemaatinden biz geçirdik. Ne geçirdik? Bir rekate kıraat-ı hatmeyi geçirdik. Yani çok selef alimler bir rekatta ne etmişler? Kur'an'ı hatmetmişler. Öyle değil mi? İmam-ı Azam da bunlardan bir tanesidir. Yeterli olsun mu? Faslun orada dursun. Nefakumullahu nef'an mubina.